Selam ortaklarım, ne haber, nasılsınız, İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız nereye soruyorlar, hiç de soran yok, anca oyun göster oyun göster. Neyse, iyi gibiyim ve iddia zamanı bebeğim. Ooo, kafiyeli oldu lan, hadi bakayım. İddiamız da şu, yeni aya girmiş bulunmaktayız. Eğer bu ayın sonuna kadar yirmi beş bin aboneyi geçersek otuz beş mobil oyun, elli düşük sistemli oyun listesi yapacağım.
Kimin amına.
Ne yalanımızı gördün? O değil de elli çok oldu sanki. Tamam, kabul lan, ben kabulüm, siz abone olun.
Hadi beni bir gaza getir ya.
Neyse işte ortaklar, iddia ve olayımız bu. Bakalım neler olacak. Hiçbir şey olmayacak. O zaman videoya şöyle beklenmedik bir zamanda geç. Cyber Shadow. Hani bazı oyunlar vardır, ne bir ara sahne, ne bir konuşma, ne de bir yazı gelmeden başla dediğiniz gibi savaşın ortasına atar sizi, sonra siz de der şaşa kalır üstüne gelen bir ton düşmana karşı dersiniz, onlar da dinlemez sizi.
Ne oluyor lan? He?
Vurun! Vur, vurun kahveye, çıkamazsın kahveye, vur!
Der ya, heh işte bu oyun oyunlardan bir tanesi değil, ta kendisi. Eski tarz grafik dizaynına, sunumuna, oynanış biçimine sahip olan bu oyunumuz en iyi yanlarından biri olan güzel bosslara ve kontrollere sahip. Oyuncular için tek sıkıntısı sanırsam biraz fazla iki binler ve doksanlar havasındaki oyunların zorluğunu barındırmasıymış. Yani eğer hardcore bir oyuncuysan seni bekliyor oyunumuz. Geç. Nier Automata. Ortaklar, oyunun adı bile ben animeyim diyor. Neyse işte omuz kamera açısından oynayacağınız, yani üçüncü şahıs bakışı açısından karakteri yöneteceğiniz, ister yakın dövüş ister uzak dövüş silahlarını barındıran bir hikayeli oyundur. Oyun R P G sayılacak bir oyundur, kimisine göre ta kendisidir, kimisine göre değildir. Çünkü bu türde R P G'ler pek sevilmiyor. Nedeni de açık değil mi?
Hı, ırkçı, ne ırkçılık yapıyorsun? Animeciler de insandır değil mi? Hı.
Ortak ben demiyorum, başkaları diyor. Ben sadece dile getiriyorum bu durumu. Yoksa bana kalırsa bana ne, ne seviyorsanız sevin, sizin zevkinize. Ama söylemeden edemeyeceğim, animede bir çizgi dizi ya da çizgi film türüdür. Bunu da kabul edin. Geç. Yakuza Zero. Oha, ilk defa bir serinin ilk oyununda sıfır sayısını gördüm. Oysa ki genelde hep düz isim olurdu. Oyunumuz Japon kültürü ve aynı zamanda mafya kültürüne meraklı olanlara tavsiye edilecek bir oyundur. Nedeni tonlarca ara sahne ile bu ara sahnelerin diyalogları var ve oyunun hikaye kısmında oynanışından daha büyük bir kısmı oluşturuyor. Yani ne demek, ara sahneler önemli, karakterlerle bağ oynanıştaki diyaloglarda değil, genel olarak ara sahnelerde kazanacağız. O yüzden uzun soluklu şöyle film izler gibi oyun oynamak isteyenler alsın bu oyunu ve videodan gitmesin, çünkü video daha bitmedi. Neyse geç. Desperados bir. Oyunumuz Vahşi Batı'da geçen eski zaman dilimini ele alan bir oyundur. İntikam, dehşet, vahşet ve bolca agresiflik barındıran hikayesi vardır. Oynanış kısmında ve sunumunda teke tek maçlara çıkacağınız ya da silahlı çatışmalara gireceğiniz, daha çok silahlı çatışmalar olacak tabi. Neyse, hikayesi asıl karakterimizin yanında yıkık ve acınası yan karakterlerin olduğu bir modda ilerliyor. Böyle bir oyun Vahşi Batı temasına açlık duyanlara tavsiye edilebilecek yani. Geç. What Remains of Edith Finch.
Süresi kısa ve yürüme simülasyonu sayılacak bir oyun. Temposunun sürekli değiştiği bir hikayeye sahip olan, yan karakterin olmadığı, yani cismen en azından tek takıldığınız bir oyundur. Oyun sizde bir iz bırakma olasılığı çok yüksek, bitince kendinizi boşta hissedebilirsiniz. Yani bunu bilin de oynayın. Geç. Dead Space iki. Bir efsane oyun serisinin devamı olan, çok büyük hype ile beklenen fakat idare eder düzeyde olan, daha iyi olsa yine de beklenenin karşılığını veremeyecek bir korku oyunudur. Bir hikaye üstüne gideceğiniz, açık dünyası olmayan, tek seferde bitirip bırakacağınız, yer yer sizi sıkabilecek, tekrara düşecek bölümleri olan, yer yerde defalarca kez oynama hevesi uyandıran bölümlerin olduğu bir oyundur. Bunun dışında tek takılacağınız, vuruş hissiyatı kuvvetli ve ek olarak tavsiyem Türkçe yaması bulunan bu oyunda bu yamayı da kullanmanız gerektiğini düşündüğüm bir oyundur. Korkmak istiyorsan indirebilirsin. Geç. Final Fantasy dokuz. Bir Japon rol yapma oyunu olan ki zaten tahminimce çoğunuzun aşina olduğu, yani bir yerden illaki duyduğu bir seri olan bu oyun, oynanış olarak sıra tabanlı savaş sistemine, karakter gelişimine, yani işte item düşürme, daha iyi item elde edene kadar yaratık kes, kafasında level kasacağınız anime tarzı grafiklere sahip sayılır bir grafik dizaynı var. Dediğim gibi türünün önde gelen serilerindendir. Ek bilgi olarak çoğu sıra tabanlı oyuncuların da ilkleridir bu oyunun serisi. Geç. Tetris Effect. Sadece dejavu olsun diye ve işte vay be zamanında böyle bir oyun oynamıştım diyenlerin indirmesinin gerektiğini düşündüğüm tarzında bir oyundur. Yani neredeyse herkesin ilk oynadığı oyun olan oyundur diye düşünüyorum. Bence haksız da değilim. Çok basit bir oyundur. beş stack var ve gelen şekilli kareleri bu stackleri dolduracağınız şekilde yerleştirin. Bölümü geçmek için verilen süre boyunca dayanın. Dayanın dediğimde işte en üste ulaştırmamaya çalışın. Her bölüm zorlaşacak. Karelerin geliş hızının artmasıyla sağlanacak. Güzel bir dejavu oyunudur. Geç. Injustice bir. Mortal Kombat tarzında birebir dövüşeceğiniz ama karakterler olarak D C evrenindeki süper kahramanları ve özel yetenekleri kullandığınız bir oyundur. Fakat sadece bu değildir. Bölüm dizaynındaki çeşitlilik baya gideri olan bir oyun kılıyor. Merak ettiysen o çeşitlilik de şu şekilde. Mesela Flash'ın özel hareketi böyle vurdun mu beş yüz metre gidecek kadar etki yaratmaktadır. He işte diğer karakter o yumruğu yedi mi yedi sekiz bina geriye gidip düştüğü yerde karakterlerin dövüşüne devam ediyor. Yani bu yönden benim çok hoşuma gitti. Savaşlara eğlence kattığı apaçık aşikar. Mortal Kombat tarzında fakat ondan farklı bir şey arıyorsan deneyebilirsin. Geç. Forza Horizon iki. Öncelikle bir hikayeye sahip olan Forza oyunu ile geldim desem.
Siktir lan.
İnanılmaz bir şey ama işte var. Ben de bir ara listeye eklemeden önce düşündüm. Acaba böyle bir şey gerçek olabilir mi ki? Forza lan bu N F S mi derken gerçek olabileceğini gördüm. Ve işte yarış oyunu açlığı çeken ortaklarıma ilaç buldum. Oley. Bir açık dünyaya sahip yarış oyunu ne kadar oyunun başlarında serbest bırakılmasak da, kısıtlı olsak da bu dünyada ilerleyen saatlerde modifiye, başka araba alma, yarışlar gibi şeyler olacak.
Yok ya, bir de yarışlar mı olacak yarış oyununda?
Tabi canım, yarış oyununda yarışlar olacak, o kadar da değil.
Neyse işte bir de hazır tonlarca modifiye ayarı var. Bunları da kullanmak isteyebilirsin diye söyleyeyim dedim. Ve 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 bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video seni eğlendirmiştir. Daha fazlası için kanala bakabilirsin. Neyse, eğer video için uğraştığımı düşünüp bu uğraşın karşılığını vermek isteyip ve de aramıza katılmak istiyorsan aşağıda kırmızı şekilsiz tuşa tıklayarak beyaz yapabilirsin ve aramıza katılmış olursun. Bir de ek olarak ekleyeyim, iddiamız gelecek aya kadar devam ediyor. Mega destek için, ekstra destek için, havalı destek için de yorumlar kısmına üç dört tane nokta dahi olsa yorum bırakırsanız çok işimize yarar. Son olarak like butonu mu neymiş kimmiş tanımıyorum ama bana dedi ki ortaklara selamımı söyle anlarlar. Ben de ona maziyi çabuk unutmuşsun dedim. O da sıkıyorsa hatırlatsınlar dedi. Kaşınıyor bu yine. Ama ortak bu sefer elini sürme. O arkanda olan Haydar'ı çıkar ve gösteriye başla.
Ben ettim, sen etme.
Bu iyice arsız oldu ha, doymuyor da. Garip. Katıl butonuna katılan ortak eyvallah, teşekkürler sana da. O zaman deme vakti geldi. Yeni videolarda aynı adreste, yani burada tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Kelmange kako kako şukar kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange kako Moka kavilo biaveste moka kavilo biaveste me kurbayı tecavleske me harayı tecavleske.